Başkanım, iki yüz bin sektör profesyonelinin buluştuğu Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı'nın bugün açılışını gerçekleştirdiniz. Fuar hakkındaki izlenimlerinizi alabilir miyiz? Katılımcı sayısı kaç?
Bin firmamız üç bin markayla İstanbul Mobilya Fuarı'na açılışına geldi. Katılıcılarımız gayet mutlu. Yaklaşık otuz bin yabancı ziyaretçi bekliyoruz. yüz elli binin üzerinde yüz yetmiş bin civarında yerli ziyaretçimizi bekliyoruz. Dediğiniz gibi toplamda iki yüz bin inşallah hedefimiz. Türk mobilyası dünyada bir yıldız artık. Gerçekten Türkiye'nin en dinamik sektörü. kırk beş bin tane üreticimiz var. Bunun yirmi bin tanesi ihracatçı ve dünya mobilya ticaretinden sürekli daha fazla pay alıyoruz. Biz yirmi yıl öncesiyle kendimizi karşılaştırdığımız vakit dünyanın en artık tasarım yapan, yeni firmanı sürekli kuluçka vazifesi gibi doğuran ve yeni marka hikayelerini doğuran bir sektör olduk. Bu fuar da öyle gösteriyor ki Türkiye mobilya sektörünü yoluna devam edecek, dünya ticaretinden daha fazla pay alacak ve özellikle fuarcılık anlamında da İstanbul'u da bir fuar merkezi olarak yönetebilecek olan bir sektör dinamizmi var. Diğer sektörlerin de önünü açıyor bu şekilde. Çünkü biz bütün imalat sektörünün müşterisiyiz. Özellikle tasarımla beraber sürekli katma değerde ürettiğimiz için yerli ve milli malzemeleri akıl terimizle de birleştirerek yaşam alanlarını sürekli konfor getiren bir sektörüz. Yaşam alanının direkt dostuyuz. Dolayısıyla bütün evde, dünyanın bütün bugün iki yüz ülkenin evinde, ofisinde, otelinde, rezidansında Türk mobilyaları kullanılıyor ve bu şekilde de aslında mobilya ihracatçılarımız bir anlamda da aslında diğer sektörlerin önünü açıyor. Bir anlamda da ihracat akıncıları olarak da yoluna devam ediyor.
Başkanım, son olarak iki bin yirmi dört ihracat hedefinizi öğrenebilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki iki bin yirmi dört inşallah hedefimiz işte altı milyar doların, özellikle üç milyar dolarını bu fuarın altyapısını oluşturacak şekilde yöneteceğiz. Ama şöyle söyleyeyim, bizim aslında daha çok orta döneme iki bin yirmi sekiz yılında Türkiye ihracatından yüzde üç pay alıp özellikle de on iki milyar dolar aşacak bir sektör olacağız inşallah.